Haber Bodrum TV'nin artık bundan sonra sık sık göreceğiniz çok değişik bir programını gazeteci yazar Ayhan Ongun'la beraber yapacağız. Ayhan abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim Ali. Sağ ol. Hayırlı olsun.
Sağ ol, hepimiz hayırlı olsun inşallah.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Gündemi değerlendireceğiz aslında Bodrum'da. Yani iki tane gazeteci hem bizi Kent TV ekranlarından tanıyor sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Hem de aynı zamanda da hem senin yazıların hem benim yazılarımla biz elimizden geldiğince Bodrum'da farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da her hafta, bazen belki de haftada iki gün YouTube kanalımızda, Facebook kanalımızda gündemi seninle birlikte değerlendireceğiz.
Evet.
Ama Ayhan abi şey çok hoşuma gitti. Sosyal medyanın gücünün her geçen gün arttığını görmek çok hoşuma gitti. Ne dersin?
Yani bu bir gerçek artık yalnızca bizim için değil, bütün dünyada dijital ortam en etkili iletişim aracı haline geldi.
Hı hı.
Ve dikkat ederseniz artık televizyonlarda bile dijital ortam üzerinden yayınlar daha cazip hale geldi, daha çok izlenir hale geldi. Bu bütün medya kuruluşlarının ya da bu konuyla ilgili insanların artık bütün çalışmalarını, hazırlıklarını bunun üzerine yapması gerekir diye düşünüyorum ben.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Bu arada demin
Yani artık insanlar gazete okumaz hale geldi.
kesinlikle öyle. Her şeyi zaten şu elimizdeki telefonla kontrol ediyoruz. Bu arada bulunduğumuz yerde Maride Kafe, sevgili Akın Erol ve Sevil Erol'un çok şirin düzenlemiş olduğu harika bir yer. Sanıyorum bundan sonraki programlarımızı burada da yapabiliriz. Farklı yerlerde de yapabiliriz. Ama buradan da bu mekanı bize açtıkları için onlara teşekkür ederiz. Birazdan da gelirse zaten görürüz. Ayhan abi, senin üyesi olduğun bir Çukurovalılar Derneği var. Adanalılar Derneği var daha doğrusu.
Evet, evet, evet,
Ondan sonra geçtiğimiz günlerde sen Bodrum Belediyesi'nin kültür politikalarını eleştiren bir sosyal medya paylaşımı yaptın.
evet, evet.
Kıyamet koptu. Çok eleştirildin, çok tepki aldın ama bununla beraber de çok da destek aldın. Yani ikisi doğru orantı. Neydi bu olay? Biraz anlatır mısın?
Şimdi ben bu konuya girmeden önce belki de duygusal bir anıma denk geldi. Yazının içerisinde kadınları rahatsız eden ya da işte belki de onların kırıldığı, üzüldüğü birkaç cümle var.
Hı hı.
Benim orada amacım
Hı hı.
kadınlara yönelik herhangi bir tepki değildi kesinlikle.
Bu şey mi? Kırmızı elbise olayı mı?
Yani ama
Ama o istem dışı olan bir şey bence.
bundan dolayı da yine bütün kadınlardan, özellikle emek eksenli çalışan, barıştan yana, sevgiden yana, emekten yana bütün kadınlardan bu yönüyle özür diliyorum.
Hı hı.
Yani böyle bir polemiğin içerisinde olmayı hiçbir zaman istemezdim. Kaldı ki az çok Bodrum'da beni herkes tanıyor. 12 yıldır Bodrum'da olduğum süre içerisinde tüm Kadın emekçilerin, kadın hareketlerinin yanında ve destekçisi olmaya gayret gösterdim elimden geldiğince.
Evet.
Şimdi gelelim işin öbür yanına. <clears throat> Ben 7 yıldır işte Bodrum Adanalılar Derneği'nin, daha doğrusu bütün Çukurovalıları kapsayan bir dernek, kurucu başkanlığını yaptım. Şimdiye kadar da geldi. Sonra da hatta bu görevi genç bir avukat arkadaşımıza devrettim ama yönetim kurulunda yine katkı sunmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim 3 yıl önce başlayan bir organizasyonumuz var. Adana merkezli yapılan Uluslararası Çukurova Sanat Günleri diye bir etkinlik.
Evet.
Bu yalnızca Adana'da değil, Türkiye'nin farklı illerinde, hatta yurt dışında birçok ülkede eş zamanlı olarak yapılan bir etkinlik. Ve bu etkinlikte işte farklı işte paneller, sergiler, işte diğer sanatsal aktiviteler, konserler, dinletiler yer alıyor.
Hı hı.
Biz daha önce iki kez yaptık bunu. Üçüncüsünü de bu yıl yapmak için işin içerisine Bodrum'u da katalım diye Bodrum Kent Konseyi Yazın Çalışma Grubu'nu da dahil ettik.
Dahil ettim.
O arkadaşlarımız da sağ olsunlar katkı koymak için, destek vermek için yanımızda oldular. Şimdi bunun mutlaka yapılabileceği bir mekan lazımdı. Onunla ilgili Bodrum Belediyesi ile görüştüm ben bu konuyla ilgili. Bir dilekçe vermemiz gerektiği söylendi ve dilekçeyi dernek adına yazdım. Dilekçede de söylediğim aynen şu, yani böyle tarihini belirterek böyle bir etkinlik için işte trafonun tahsis edilmesi. Benim talebim bu kadar. Dilekçeyi verdiğim sırada dilekçeyi alan oradaki görevli arkadaşımız başka neler gerekebilir, ne istiyorsunuz dediğinde ben şeyi söyledim. Bizim bir orada fotoğraf sergimiz olacak. Bununla ilgili bir düzenleme gerekebilir. Mikrofon gerekecek, bir ses düzeni, bir de bir Çukurova'yı tanıtan bir videomuz, bir görselimiz olacak. Bununla ilgili bir talebimiz olabilir bizim dedim.
Ya bir barkovizyon gösterisi gibi bir şey ya.
Evet. Sonra kendisi sordu bana. Peki kaç kişi olur kokteyl dedi. Ben kokteylden kastınız nedir dediğimde işte şey dedi, işte çay, pasta bunlar. Kaç kişi gelecekse ona göre dedi ayarlayalım.
Bir dakika. Burada bir dur. Üstüne basa basa söylemek lazım burada.
Evet. Evet.
Çünkü en çok eleştirildiğin konu bu.
Evet, evet, evet.
Kokteyl meselesi. Yani kokteyli sen talep etmedin mi?
Kokteyli kendiler sordular ve kokteyl, sizin kokteylden anladığınız ne diye sordum ben özellikle.
Kendileri sordu.
Yani belediyeye herhangi bir yük gelmesin diye işte pasta, çay falan dediler.
Çay, kahve, pasta dediler.
Evet. Şimdi bunu da altına kendiler yazdılar. Yani benim dilekçemde böyle bir şey yok. Dilekçe orada kendilerinde.
Tamam dediler. Biz size işte bir hafta içerisinde önümüzdeki hafta komisyon toplanacak ve biz size bildiririz. İşte bir hafta geçti, 2 hafta geçti. Ben birkaç kez aradım. Bir türlü ulaşamadık, haber alamadım. Ama zaman da yaklaşıyor. Artık geçen hafta içerisinde şeyle ilgili, bu konularla ilgili işte sorumlu, görevli müdür arkadaşım buldum. O da ben dedi size araştırayım hemen dönerim dedi. Döndüğün 5 dakika sonra da oradan yine bir bayan aradı. Sizin dedi yer tahsisiniz komisyonca kabul edilmiş. Ancak kokteyl talebiniz reddedilmiş. Ona da söyledim. Dedim ki benim kokteyl talebim falan yok aslında. Olması da çok da önemli değil.
Hı hı.
Ancak dedim ben bunu Adana'ya da göndereceğim. Çünkü programa dahil edecekler bunu.
Evet.
Bana komisyon kararını gönderir misiniz? Tamam dendi. Arkasından geldi komisyon kararı. Şey var yani yazılmış ama altında komisyon üyelerinin de ismi açılmış. Hiçbirinde imza falan yok.
Onun bir fotoğrafını da zaten birazdan göstereceğiz size.
Evet, yani ben onu sosyal medyada da paylaştım ve arkasından bunu eleştirdim ben.
Biz onu ekleyeceğiz. Hı.
Yani benim eleştirim bu kültür politikasına ilişkin ciddiyetsizliği eleştirdim.
Hı hı.
Yani bu işi ciddi yapın. Yani oraya siz eğer bu konuyla ilgili bir komisyon üyeleri belirlemişseniz gerçekten ayda bir defa olsun toplansınlar, bir araya gelsinler. Ve hatta ben beklerdim ki bu uluslararası bir
Organizasyon.
organizasyon. Yani Avustralya, Sydney'de de yapılıyor, İtalya'da da yapılıyor, İngiltere'de de yapılıyor. Şimdi böylesi bir etkinlik Bodrum için bence önemli bir etkinlik. Yani beklerdim ki hatta çağırsınlar, desinler ki ya işte nasıl olacak, başka neler yapılabilir, bunun daha işlevsel hale gelebilmesi için birlikte ne yapabiliriz'i sorsunlar beklerken işte bize böyle imzasız işte komisyon kararı diye bir şey gönderdi. Ben bunu eleştiren bir yazı yazdım. Orada yok canım, sonra komisyon üyelerine de sordum zaten.
İmza yoktu komisyon kararı. Zaten görüyorsunuz birazdan. Hı hı.
Beni arayıp da biz böyle bir toplantıya katılmadık, imza da vermedik diyen komisyon üyeleri de var. Kaldık şimdiye kadar da
Komisyon üyeleri bu arada belediye meclis üyeleri değil mi?
evet belediye meclis üyelerinden oluşuyor.
Onu da söylemek lazım. Tamam.
Bu işin sorumlusu da belediye başkan yardımcısı Emel Çakaloğlu. Şimdi bu bir birikim. Buna benzer geçmişte çok benzer şeyler oldu. Ciddiyetsiz tavırlar oldu. Yani bir yazar arkadaşımız görüşmek için randevu talep ediyor. Gidiliyor. 2 saat orada bekliyor. Görmesine rağmen burada yok denip geri gönderiliyor gibi. Buna benzer daha bir dolu şeyler var. Bunlar birikti birikti. Orada yalnız benim işte giyimiyle ilgili bir Nazım Hikmet Nazım Hikmet toplantısında belki de bu bir birikimdi. Bir duygusal bir tepki, amacını aşan bir şeyim oldu orada.
Ama bununla ilgili özür de diledin zaten. Şimdi de diledin zaten.
Tabii canım, tabii ben 100 kere de dilerim.
Hı hı.
Yani kadınları incitmek.
Hı hı.
Böyle şeyler de olabiliyor bu arada sohbet esnasında.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani kadınlara saygıda kusur etmem. Ancak şimdi kadın olmak hata yapan kadınsa salt kadın olduğu için bu hatasını hoş görmek gibi bir lüksümüz de yok.
Hı hı.
Yani bunu çok açık söylüyorum. Öbür taraftan şimdi buna çok sahip çıkan, yani bu olaya işte
Hı hı.
kadına yönelik bir işte orada tepki var diye sahip çıkanlar, öbür tarafta bir başka kadın belediye başkan yardımcısı daha var. Ve şimdiye kadar yapılan bütün uygulamalarda onu itibarsızlaştırarak, onu yok sayarak, onun görevlerini elinden alarak yapıldı. Aynı kadınlar ona sahip çıkmıyorlar.
Ama belki de gündemde olmadığı içindir ama yani. Şimdi bunu da düşünmek de evet yani.
Tabii bu işin ayrı bir boyutu. Yani ben onlara bu konuda kızdığım için ya da eleştirdiğim için söylemiyorum. Ama olaya daha objektif bakılması gerekiyor. İkinci daha önemli bir nokta. Şimdi bu konuyla ilgili ben bilinmeyen bir insan değilim. Ben yazılarımın altına bile telefon numaramı koyarım. Mail adresim belli. Yani bu konuda ya işte bir serzenişi olan çok rahat beni arayıp ya da bu konuda ya böyle bir şey duyduk, bu neyin nesidir, bunun asıl gerçeği nedir ya da kafasında varsa soruları sorabilecek, bana ulaşabilecek herkesin böyle bir ortamdayken işte bu yapılmadı. Ben örneğin belediye başkanından da beklerdim. Çünkü sonuçta bu politikaların en çok zarar verdiği kişi de bu yanlış politikaların belediye başkanı. Belediye başkanı da beni arayabilirdi, ulaşabilirdik. Ben birçok konuda önerilerimi, eleştirilerimi kendisine telefonla da, şey yoluyla da, mail yoluyla da gönderiyorum. Zaman zaman konuştuğumuz da oluyor. Yani onun da mesela arayıp demesi lazım.
Hı hı.
Ben böyle bir şeyler duyuyorum. Ya bu eğer yanlışsa niye bu yanlışı yaptın? Ya da bu eleştirilerin asıl nedeni neydi demesini beklerdim ama olmadı.
O da olmadı.
Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum.
Hı hı.
Yani ben yazan bir insanım, okuyan bir insanım. İşte çağın tanığı olmak isteyen, çağı yakalamaya çalışan, etrafındaki olayları sorgulayan bir insanım. Yazarlık ayrı bir olay. Yani ben kendimi yazar olarak falan da pek görmüyorum ama yazıyorum. Düşüncelerimi yazıyorum. Aktif reel siyasetin içerisinde kendimi yıpratmaktansa fikirlerimi yazarak mümkün olabildiğince kitlelere ulaştırmaya çalışıyorum. Ha, bunu beğenirler, beğenmezler. Benim yazdığım her şey doğrudur da demedim. Ben böyle bir iddiam da yok. Birçok insan onu söylüyor. İşte tarafsızlık yanlış anlaşılıyor. Seninle bir programda da bunu konuştuk.
Evet.
Yani işte gazeteci, işte yazar tarafsız olacakmış. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok canım yani.
Yani medya haber veriyorsa haberde tarafsızlık tamam. Objektif davranabilir.
Biz yazarız.
Ama ben fikirlerimi yazıyorum. Yani oradaki vatandaş, beni okuyan insan nasıl belli konular üzerinde fikir yürütebiliyorsa ben de üstelik de ben fikrimi bilgiye dayalı olarak
Aynen öyle.
Hı hı.
Ortaya koymaya çalışıyorum. Birçok insanda görüyoruz. Yani bilgi sahibi olmadan fikir beyan ediyorlar.
Şimdi Ayhan abi.
Yani bu işin özü kokteyl falan değil.
Hı hı.
Hatta orada Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı bunu alıp başka mecralara çekmeye çalıştı.
Şimdi oraya getireceğim. Ben müsaade edersen bu konuda benim de söyleyeceklerim var.
Evet. Evet.
Şimdi o gün belediye meclis toplantısında ben de vardım. Bir gazeteci olarak başından sonuna kadar olmasa da izledim. Ve çok ilginç. Ben o toplantıdan çıktıktan sonra
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Tamam.
hem sosyal medyaya hem de bazı haber bültenlerine, yani hepsine de değil, bazı haber bültenlerine CHP ilçe başkanı, Bodrum İlçe Başkanı Halil Karahan'ın bu konuyla ilgili açıklaması düştü.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
İki tane olayı garipsedim ben burada. Açık açık söyleyeyim ben sana. Bunlardan bir tanesi CHP ilçe başkanının hangi sıfatla bu açıklamayı yapması.
Belediye başkanı gibi konuştu.
Şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Buradan şimdi dilerse ben zaten meclisin doğal başkanıyım der. Doğrudur. Yani tüzükte bu var zaten ama bu konu meclisle ilgili olan bir konu değil. Bu konu Bodrum Belediyesi'nin kendi iç işiyle ilgili olan bir konu. Bir.
Sevgili Alp, orada bir parantez açalım. İşin ilginç tarafı bak. O şeyi, videoyu izleyenler de görmüşlerdir. Gelenlerin hiçbiri de yüzlerinden, mimiklerinden, hareketlerinden belli oluyor. Orada ne konuşulacağını bilmeden geldiler. Çağırdı onları bir taraftan.
Şimdi olabilir. Onu yani ona emin olmadığımız için bir şey diyemem onunla ilgili. Fakat o konuyla ilgili de söyleyeceğim bazı şeyler var. Ya şimdi bir, Halil Karahan Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanı.
Evet.
Belediye başkanı değil. Belediye başkan yardımcısı değil.
Orada belediye başkan yardımcısı var diyor yanında.
Belediyede görevli herhangi bir amir değil.
Evet.
Yani hangi sıfatla bu açıklamayı yaptı, bu birincisi. İkincisi, ya arkadaş Bodrum'da konu da kalmadı sanki. Bütün belediye meclis, CHP'li belediye meclis üyeleri ve bazı İYİ Partili meclis üyeleri oraya gitti. Bu açıklamada Halil Karahan'ın yanında yer aldı. Ya arkadaş, yıllardan beri çöplük yanıyor orada. İslamhanelerinde yıllardan beri yollara lağım akıyor. Denizimize 2 noktadan, 3 noktadan, 4 noktadan atık su gidiyor. Lağım gidiyor. Ya bir kere görmedim ben bu kadar bir birliktelik. Yani gidin orada bir açıklama yapın. Ya ne oluyoruz ya? Yani
Tabii o hedef saptırma, buruna balıya.
ama işte bu, şimdi burada şunu, ben burada iyi niyet aramıyorum, onu demek istiyorum sana. Yani burada bu tamamen bir hedef gösterme, tamamen bir insanı itibarsızlaştırmaya yönelik bir algı.
İyi niyet yok zaten. Evet.
Başka hiçbir şey değil. Ve bunu kınıyorum.
Şimdi işin ilginç yanı, yani az çok sen de takip ediyorsun. Başka çok fazla da eleştiren insan yok. Şeyde, kapı aralığında herkes eleştiriyor ama çıkıp bunu söyleyebilen çok az insan var.
Ayhan abicim, eleştiri olabilir.
Ayrı da onu da yapmıyorlar.
Ama yani onu
Şimdi Bizim yaptığımız tek konuda eleştiren biziz. O zaman dönüyor bizi aklı sıra itibarsızlaştırmaya yönelik.
Şimdi onu söyleyeceğim sana.
Elindeki statüyü kullanarak yapıyor bunları.
Şimdi Halil Karahan'ı, sevgili Halil Karahan'ı ciddi anlamda eleştiren kim? Senle beniz.
Evet.
Yani şöyle Mustafa Gündoğar, ama şu bakımdan söylüyorum ben bunu.
Mustafa Gündoğar'ı da eleştiren.
Yani eleştirdiğimiz konular onun şahsına, kişiliğine ait bir şey mi? Hayır değil. Yapmış olduğu uygulamalar, yapmış olduğu yanlış beyanatlar. Şimdi burada bir kişinin ve hele de CHP gibi çok saygın bir partinin ilçe başkanının bu işi kişisel alıp ya ben bu arkadaşlara bir fırsat olsa da nasıl vururum diyerek böyle bir hezeyan içerisinde olması açıkçası benim kabul edebileceğim bir şey değil. CHP'ye de asla ve asla yakışmıyor.
Yani böyle bir ilçe başkanı yakışmıyor zaten. Ne Bodrum'a ne CHP'ye. İşin bak daha ilginç yanı ne biliyor musun? Yani orada mesela ben açık söylüyorum. Diyorum ki bakın imzasız bir şey var orada. Komisyon kararı var. Ya bir tane böyle oradaki imzası olmayan komisyon üyelerinden biri de açıp ya Ayhan Bey sen yanlış yaptın. Biz aslında işte toplantıda vardık. İşte sonra imzalayacaktık diyebilirdi. Ya da yok arkadaş bak işte dilekçe burada sen kokteyl talep etmişsin.
Bir de alkollü içki olayına getirdiler lafı.
Yani hiç ilgisi yok. Şimdi yani
Ya ben hakikaten
dervişin fikri neyse zikri de odur derler ya.
olacak iş değil ya. Evet.
Adamın aklı hep alkolde olduğu için hep oradan gidiyor yani.
Şimdi ona bir şey demeyelim de yani ama yani bu hakikaten yani biz Bodrum Belediyesi'nin geçtiğimiz aylarda, yıllarda hangi organizasyonlara nasıl neler yaptıklarını da çok iyi biliyoruz.
Maliyet hesapları yapıyor orada.
Yani bu konuyu eğer biz farklı anlamda bel altı vurmak istesek, gündeme taşımak istesek neler neler çıkar.
Ya işin ilginç, bir üzüldüğüm yanda ne biliyor musun?
Ama bunu yapmıyoruz.
Oradan şimdi bir basından bir arkadaşımız, ben şunu sormasını bekledim. Ya işte şeyi iddia ediyor, imza yok diyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili.